Eğitim sektöründe büyük bir değişiklik var. O yüzden psikoloji, eğitim psikolojisi gibi alanlarda büyük bir değişim olacak. Bunu mutlaka teknolojiyle bağlıyor olacağız ve bu anlamda burası da çok aslında yıllardır var olan eğitim sistemi tekrardan şekillenecek ve gerçekten işte bakın burada yazdığımız gibi bireysel öğrenim, işte insanların kendi bireysel tutorlarının olduğu, e, sınıflarda gerçekten ihtiyaçlarının doğru kontrol edildiği, e, chatbotlar, Zoom'larla beraber öğrencilerin değişik şekillerde beraber bir araya geldiği konulardan bir noktayı şu anda sağ tarafta bir anda üç ay, beş ay içinde değerlendirdik. Artık öğrenciler gerçek anlamda şunu da söylüyorlar. Evet, biz sosyalleşmek için okula gidiyorduk ama şu anda biz okulda sosyalleşmek yerine dışarıda sosyalleşmeyi tercih ediyoruz. Hocanın çekmiş olduğu, record etmiş olduğunu sabahleyin erkenden seyretmek zorunda değilim. Bunları gidip e, gerçekten akşam istediğim saatte seyredebiliyorum. Bunların arasında Stanford'da daha önceden kabul almış olduğum Stanford'daki öğrencilerimin de söylediği konulardan biri bu. Sınıfa girdim hocam, sınıfta o kadar gaza geldim ki sınıfta e, birinci gidiyorum, acayip iyiydim. Bir vizeye girdik ki vizede aslında sınıfta otuz kişi yokmuş, yüz seksen kişi varmış. Geri kalan e, yüz elli kişi online alıyormuş dersi veya e, çalıştıkları için Silikon Vadisi'nde gelmiyorlarmış sınıfa. Bir anda e, sınava girdiğimizde ilk vizede ben kendimi okulda, sınıfta sınıf birincisi sanırken bir anda e, curve oldu. Curve'de e, sona doğru bir yerde aldım. E, arkadaşların çoğu e, en az bir kırka yakını da dersten D, D veya C ile geçecekler ya da F'leyecekler için sınıfı bıraktı. Bir anda sınıfta kendimi en sonunda buldum. Ya da yine Stanford'dan güzel bir örnek. Yapay zeka konusunda sınıf açıyor. Dünyanın en iyi Coursera'nın kurucusu da var olan makine öğrenmesi üzerine ders veren bir hoca var. E, içeriye giriyor, sınavda e, soru veriyor, sınavın, sınavın sonucunda görüyor ki bugün dünyanın en iyi üniversitelerinden biri olan Stanford Üniversitesi öğrencileri ilk binde yoklar. O yüzden e, bu anlamda artık dünyada büyük bir değişim ve yapılanma var. Bu anlamda bu yapılanma ile beraber tekrardan kariyerleri yapılandırıp şekillendiriyor olmak lazım.